Emreciğim, şimdi bize ananas köklendirmenin nasıl yapıldığını anlatır mısın?
Arkadaşlar, ilk önce meyvesinden tutacaksınız, ondan sonra kökünden.
Şöyle mi yani? Bir dakika. Şöyle bir elimizde meyvesinden, bir elimizde kökünden, öyle mi?
Evet.
Sıkıca tutmak lazım galiba. Ne yapıyoruz?
Ters yönde çeviriyoruz.
Ters yönde çeviriyoruz. Öyle mi Ahmet? Ters yönde mi çeviriyoruz?
Evet.
Ecrin, sen de mi öyle biliyorsun?
Evet.
Deneyelim bakalım olacak mı? Evet, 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 evet. Biraz sıkı kavramak.
Yavaş.
Evet, çok kolay oldu.
Yavaş.
Hiç zor olacağını düşünmüştüm ama hiç zor olmadı.
Orada adam da çok kolay demişti.
Evet, bak. Tamam. Şimdi Emreciğim, ne yapmamız lazım? Bundan sonrasını söyle.
Ondan sonra buralarını kapatmamız gerek.
Şöyle kuru olan yerlerini öyle mi?
Hı hı.
Kopartalım bakalım.
Bakacağım. Bakacağım.
Bak, bak. Bak, bak, bak.
Ne yapacağım?
Bak.
Kopartacağız.
Evet, birkaç tane daha.
Buraya kadar kopartacağız. Buradan
Oraya kadar mı? Tamam.
ve oraya kadar diyorum.
Ahmet, bundan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Dayı, bir kat daha kopartacağım.
Tamam, ben kopardım. Sen de anlat Ahmet. Ne yapmamız lazım şimdi?
Bilmiyorum.
Aa, unuttun galiba.
Ben diyeyim mi?
Ben diyeceğim.
Emre'cim, ha, Ecrin sen söyle o zaman.
Onu şeyle düzeltiyoruz.
Ha, şurasını kesip düzeltiyoruz.
Anne.
Tamam.
Anne.
Şimdi burasını şöyle kesiyoruz.
Düz bir şekilde.
Düzelttik.
Şimdi ben diyeyim.
Şimdi burasını sen söyle Emre'cim.
1-2 saat bekleteceğiz.
Kuruması gerekiyor değil mi? 1-2 saat böyle bekleteceğiz.
Evet, 1-2 saat.
Kuruyacak.
Ondan sonra suyumuzun içine.
Kuruduktan sonra da suyun içine koyacağız. Bakalım bu oluyor mu? Evet, olabiliyor. O zaman şimdilik bunu kuruması için bekleyelim. Tamam mı? Peki kuruduktan sonra, suyun içine koyduktan sonra ne kadar kalacaktı suyun içinde?
20 gün.
20 gün kalacak. 20 günden sonra ne yapacağız Ecrin'ciğim?
Toprak.
Evet, toprağa koyacağız. Tamam. Şimdi o zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Anlamayın.
hep herkes bir söylesin bakayım.
Ah,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olamayın.
Tamam.